Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bol güneşli bir günaydın size. <laughs> Aslında bunu muhtemelen öğlen yükleyeceğiz ama bugün dışarıda vakit geçireceğiz arkadaşlarımızla. Nerede Satina ile Taso? Arabadalar bakın. Buradalar. Burada birkaç işlerimiz var. Alim'in ilk arabasının ilk bisikletini aldık. Bak bak Aydın da orada. Şimdi bir de Alim'in ilk bisiklet heyecanını yaşayacağız. O da geliyor. Öyle yani. İlk baş bir sürprizimizi yapalım. Ondan sonra yolcuyuz. Sushi yemeye gidiyoruz. Hiç yemedik. İlk defa yiyeceğiz. Nuri de ben de ilk defa yiyeceğiz.
Yok yok, kırılmadı da tekerlekleri inikti, şişirdik.
Aldığımızdan beri şey yapmadı. We didn't have the pump, okay?
You need the help?
No.
Yok yok, zaten bitti.
So almost done.
Son şey tekerlek kaldı.
This is the last one. Let me put this out.
<laughs>
Did you check his like book or something like that? How much it?
Arkadaşlar başımıza bela aldık.
Yeah. I didn't check, but I will check for this one.
Haydi şurada şurada.
Ah,
Yeah,
Bak burada.
36 PSI. Sen ne kadar PSI bıraktın şimdi?
Aa,
Ne oldu?
O arabanın lastikinde de var ya.
evet.
Şimdi bu 36 olmalıydı.
Evet.
Sen ne kadar bıraktın? 40 falan?
Ölçmüyor ki. Ölçmüyor ki.
Ha, ölçmüyor mu?
Kesinlikle ölçmüyordu.
Nasıl yani ölçmüyor?
O belki
Orada
Burada var ya.
ölçüyordur da.
Buna bakmalıydın sen.
Hadi şimdi bastır anneciğim.
basınca
Evet. Evet. Aferin benim oğluma. Bastır anneciğim. Bastır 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 bastır. Evet. Aslanım benim ya. Benim aslan oğlum.
Mama. You got cross the sun, cross the sun, fall down.
Beğendin mi anneciğim?
Cross again.
Benim ilk bisikletim de yeşildi biliyor musunuz?
Did you
Alim'in de ilk bisikleti yeşil. Aynı buna benzeyen bir şeydi. Küçük. Şu tekerlekleri vardı. Babam sonradan çıkarmıştı.
You get to it.
Ama bu çocuk zor biniyor ya. Bir sıkı sanki.
Oh,
Sert değil mi anneciğim? Babam bir baksın söyleyelim ona, olur mu? Babam bir baksın ona söyleyelim, olur mu? Hadi yürü bakayım abinin peşine. Yürü bakalım. Şu paltonu da şeyde buldum. TJ Maxx var ya, orada 7 dolardı. <laughs> Çok tatlı Aydın'ın paltonu, baksana. <laughs>
Ama orada zaten indirimde oluyor.
Ne o? <laughs> Ay. <laughs>
Bisiklet mi sürecek? Ama ben dedim ya gittiğimiz yerde. Anneciğim burası müsait değil. Sonra süreriz. Şimdi geldik arkadaşlar da. Helal mi değil mi onu soracağız. Ona göre gireceğiz <laughs> artık. Çünkü bilmiyoruz.
Ne?
Şimdi bir karambole geldik. Arkadaşlar şimdi çıktık Sultan'dan. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Ayrılıyoruz. Ya sushi yemedik ama bir Kroger'da sushi varmış. Kendimiz yapabiliyormuşuz içinde ne varsa. Ona göre artık Kroger'dan yapacağız. Yarın Satina'dayız. Yarın orada işte vakit geçireceğiz.
Evet.
Sushi yiyeceğiz.
Çiğ çiğsi de mi çiğ yapacaksınız?
Karides pişmiş oluyormuş aşkım. Karides yiyeceğim ben. Ben çiğ balık yutamam arkadaşlar. Nasıl yutacağım onu ya? Bana göre değil. Arkadaşlar çocukları uyuttum. Nuru da çok yorgun. Nuru hala jetlag'dan çıkamadı biliyor musunuz? Bizde sıkıntı yok da. Nuru böyle hala her alanda her yerde uyuma pozisyonunda.
Vallahi.
Bugün bana sabah diyor ki sabahları arabada uyuyakalacağım diyor, korkuyorum diyor. Ama işte şu oruç bitti zaten. Yarın son kazasını tutsun Nuru da ondan sonra sabahları kahve içip gitsin bence. Ne dersin Nuri Bey?
Hala bilemedim ya arkadaşlar. Bayağı acayip uyuyorum ya. Yani oturdum ve 5 dakika 10 dakika uykuya dalıyorum.
Vio gibi.
Yani gerçekten. Hatta şey ben doktora falan bile görüşsem mi falan diyorum.
<laughs> Doktora mı gitsem dedi bana da.
Araba kullanırken hemen uyku varıyor bana ya.
Bence oruçtan da olabilir Nur.
Söyleyeyim.
Açlıktan da uykusu gelir yani insanın.
Tabii. Ve unutuyorum.
Çünkü
Mesela bugün tutmadım, oruç tutmadım yani
öğlen ne yedin Nuri?
öyle şey bir şey yedim ben.
Hayır.
Bir şeyler yetiştirdim.
Bir de şöyle bir şey de var. Nuri iş yerine yemek götürmek zorunda çünkü helal değil iş yerindeki yemek.
Her yerde yemediği için.
Size bu, ben bunu gelirken hiç düşünmemiştim. Yani buraya ilk geldiğimde hiç düşünmemiştim biliyor musunuz? Böyle ilk bir şok uğradım ya. Ah biz hiçbir yerde yemek yemeyeceğiz mi falan diye bir aydınlanma yaşadım.
Hı hı.
Bugün de işte sushi yemeye gittik ama mutfaklarında domuz kesiyorlarmış. <laughs> Yani domuz eti varmış. O yüzden orada da yemedik. Oradan çıktık. Diğer sushiciye baktık. Orada da yok. Sadece New York'ta <laughs> Nur çok komik gözüküyor orada yarım yarım. Sadece New York'ta varmış helal sushici. Bir de bizim burada Kroger'da kendileri sushi yapıyorlarmış. Oradan şey yapacağız. Yarın sushi yiyeceğiz.
Yani artık kendinizi yapın yani.
İlk sushi.
Çünkü burada bulamayacağım.
Ben biraz çalıştım arkadaşlar. Zaten böyle çok ağır ağır çalışmayacağım. Konuşabilmeyi hedefliyorum ilk etapta. Hani konuşmaya dair bir tık devam etsem. Çünkü ben kelimeleri biliyorum. Yani çocuklar evde konuştuğu için kelimeleri biliyorum ama cümle kurmada sıkıntı var. O yüzden cümle kurmaya dair biraz çalışmaya çalışıyorum. Bakalım ya inşallah olabilir. Biraz Konuşabilme özgüvenini kazanmam <laughs> lazım. Aslında dışarıda falan konuşuyorum ama tabii işte kırık İngilizce. Biraz daha sağlam, sağlam olsa iyi olur. Selam arkadaşlar. Bugün Satinalara gidiyoruz. Akşam oturmasına. Sushi deneyeceğiz. Satina ya Satina yaptı ya da Kroger'dan malzemelerini aldı falan filan. Öyle bir şey işte. İlk sushi deneyimimizi yapacağız. Ben de giderken elim boş gitmeyeyim dedim. O yüzden mercimek köftesiyle kısır yaptım. Çünkü geçen Satina ile sohbet ederken sen işte kısırlık bulgur bulabiliyor musun? Ben hiç yer uzun zamandır yemedim. Biz de bulgur şeydeyken Gürcistan'da yapıyorduk falan diye bir sohbet geçmişti. Uzun zamandır yemediği için ben de ona göre böyle bir sürpriz yapayım istedim. Hem de alt komşum Kalin var. <clears throat> Sağ olsun. Çok iyi. O yüzden ona da biraz da mercimek köftesi koydum. Ona mercimek köftesi bırakacağım geçerken. Öyle yani. Şimdi gidiyoruz. Ama benim oğlum o kadar huysuz ki Aydın'ım. Bir görseniz bir görseniz aşırı huysuz. Ne yapacağız babası bu Aydın'a? Arkadaşlar geldik ama yağmur yağıyormuş. Zaten gerçi iki adımlık yer ama. Hadi yürü bakalım. Çal, çal kapıyı. O değil, o değil. Orasıydı değil mi Nuri? 12 numara, evet. Kapıyı açma öyle. Tık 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 yap. Öyle olmaz. Direkt kapıyı açıyor. Şimdi sadece bunlar çiğmiş arkadaşlar. Diğerlerini pişmiş almış bizim için. Çünkü biz çiğ yemeyiz diye. Hazır mısın Nuri sen?
Allah, Biz sushi yemeye gelmedik. Sen yiyecek misin dostum?
O da sevmiyor.
Yok yok, biz sushi.
Bunlar biz genelde kadınların işi, erkekler çok böyle şey.
Yani Bizim sushi ile işimiz yok. Sushi, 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 sushi.
Ya ben iftar yaptık biz zaten, oruçluyduk arkadaşlar. İftardan sonra geldik ayrıca. O yüzden bizim karnımız tok aslında ama denemek için geldik.
Aa, çubuklar geldi.
Aha.
Sushi çubuklar. Hayır, dur siz.
Hay Allah. Ya arkadaşlar, benim oğlum vallahi bütün çikolatalı benim No!
Pantolonuma bakın arkadaşlar. İki dakikada giydim geldim.
No, no.
Ne hale getirdiler.
Ben en son çayı yok edeyim şu tarafa doğru.
Bunlar çiğ sadece.
Tamam, onları yemeyeceğim.
Bunun dışında hepsi pişmiş.
Şunu sence hangisi lezzetli peki?
Ben hep bunu denerim.
O mu?
Hadi başlayalım.
Nasıl?
Evet, yaptın işte.
Yaptın ya da.
Kız ne yapıyorsun?
Tamam.
Beni utandırıyorsun. Sanki seni Çin restoranlar götürmüyorum gibi.
Götürmüyorsun.
Şey gibi olacak yani.
Şimdi bunu şuna mı bandıracağız?
Burada cimri <laughs> Senin cimri kocan yok.
Ama hepsini ağzıma atamam ben ha. Hadi.
Atarsın ya.
At at. İşte bu.
Hadi bakalım.
Sen sushi yapıp yiyor musun mesela evde? Ha,
Hani yaparım da ya hiç yapmadım.
nasıl?
Ne bileyim, tatlısı yokmuş gibi.
<laughs> Şey çiğ gelmedi mi sana?
Yok mu? Ne gibi geldi biliyor musun? Sanki balıklı pilav gibi. Balıklı pilav. Avokado falan da var içinde.
Pilav var zaten, bunun içinde pilav
İlk denemede öyle oluyor
Şu
yok mu?
zaten.
çok tuzlu zaten.
Bununla denem.
Bu ne peki? Aynı şey değil mi?
Şey hayır, bu şey. Bu soya sosu. Bunun ismini unuttum ya.
Hadi bir de bununla deneyeyim o zaman.
Bu bir tık daha şey.
Bundan yedim zaten kız.
Şu nasıl peki?
O da güzel. Ya ben hepsini seviyorum.
Hadi o zaman.
Bilmiyorum ki şimdi.
Ama valla setin eline sağlık, çok güzel yapılmış yani buradan görünüşler.
Afiyet olsun.
Aydın dur.
Maalesef
Şunun içinde peynir var galiba. Al tut Aydın.
biz böyle şeyler yiyemeyiz.
Şey krema peyniri.
Ha, şuna bir de şununla bakalım.
Alim sen kokomunu açmadın, spor açıp izliyorsun ya.
Ya biliyor musun, ilk denemede zaten beğenmemen normal.
Wait.
Hani evet öyle oluyor.
Öyle mi olur yani?
Wait, I said wait. Allah Allah. Her zaman.
Bu biraz daha iyi bence.
Beğendin mi beğenmedin?
Güzel, güzel ama yani bir kebap değil arkadaşlar. Yani öyle bir şey değil yani.
O yüzden biz burada kebap diyoruz yani.
Çok da lezzetli bir şey değil.
Biz <laughs> kararlıyız.
Hani yenir, arada yenir böyle. Değişiklik için.
Arada mı? Ya ben çok seviyorum.
<laughs> 3 öğün. <laughs>
Bu çoğun yemek sushi.
Ya Satina çok seviyordu ama dediğim gibi ben zaten normal soğuk şeyler çok sevmiyorum.
Alim Aydın'ın elinde ne var böyle Alim?
Hani pişmiş de soğumuş bir şey ya. Zaten o bende bir eksiden başladı. <laughs> Sıcak şeyleri daha çok sevmiyorum.
Tamam bekle. Sushiciler nerede kaldı arkadaşlar? <laughs> Ya Fatma sushi sushi sushi. Satina beğeniyordu ama bu tarz yemekler zamanla yani. Hemen ilk yediğinde beğenecek bir yemek değil. Yani ben beğenmeyeceğim için zaten hiç denemedim.
Ne dedikodumu yapıyorsun sen benim ya?
Aa, vallahi yakalandım arkadaşlar.
Yakalandım.
Dedikodu yapacaktım. Nasıl sushi? Yarın tekrar gidelim mi sushi yemeye? <laughs> Ya git oradan.
Çok beğendim ya ben.
<laughs> Çok beğendim diye.
Allah'ım sushi için yaratılmış.
<laughs> Sushi yemek vardı da biz bilmiyoruz, bir şeyler yiyorduk.
<laughs> Ya tabii işin şakası arkadaşlar da benim damak zevkim uymadı.
Hı
Zaten Satina demişti ki ilk yediğinde beğenmezsin.
hı.
Muhtemelen ama sonradan beğeniyorsun falan dedi.
Beğenmişsin falan.
Çiğ köfte var ya Nuri.
Evet.
Hani soslu moslu falan filan ya biraz çiğ köfte şeyi anımsattı ama abi çiğ köfte beni basar yok ya yok.
Ya arkadaş bırak ya, ne çiğ köfte. Çiğ köfte biraz yoğuruyorlar, ne bileyim biraz pişirmiş gibi.
Zaten ben soğuk yemek kültürünü sevmiyorum. O soğuk balık mantığı falan bana çok uymadı. Ya bana gelmedi çok yani.
Ben de balık çok pişmediğinde bile ben rahat yemiyorum. Fark ettiysen geçen balık yapmışsın, tekrar tekrar piştim.
Ya Gülis hemen rahatsız oluyorum.
İşte böyle arkadaşlar, bundan sonra Fatma Hanım'ın favori yemek sushi.
Denemiş oldum ya.
Sushi yapmayı öğreneceğim artık.
Denemiş oldum.
Çünkü beğendi değil mi? <laughs> Hakikaten mesela örneğin bir oruç tutuyorsun mesela, iftara gidiyorsun davetiye, sushi koydular masada.
Bir de iftarda yiyecektik ama hatırlıyor. İftarda yiyelim falan dedik doğru.
Evet, evet. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Videomuz bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Hoşçakalın.